Geçen Metaverse Rally'sinde Mana 50x, Sandbox ve Geek 200x ve daha birçok Metaverse coin'i 100x ila 200x arasında kar yaptı. Yani bu demek oluyor ki 100 doları olan birinin birden 20 bin doları oldu. 1000 doları olan bir kişinin 200 bin doları oldu ve 10 bin doları olan bir kişinin de 2 milyon doları oldu. Geçen videolarda bahsettiğim gibi aslında zengin olanlar arkadaşlar bu ayı dönemlerinde zengin oluyor. Yani bizim yapmamız gereken bu ayı dönemini avantajımıza kullanmak. Şimdi arkadaşlar sizlerle bu videoda 3 tane Metaverse coin'i paylaşacağım. Bunu bir Metaverse sepeti olarak görebilirsiniz. Yani benim düşünceme göre bir dahaki boğa sezonunda bayağı bir zengin çıkaracak. Şimdi arkadaşlar aslında 4 coin verecektim ancak birisini sonradan ben de artık sildim. Artık takip de etmiyorum. Ondan da bahsedeceğim. Şimdi benim ilk en çok hoşuma giden projelerden biri Senso, Sensorium. Zaten bundan geçenlerde de bahsetmiştik. Sensorium Metaverse aslında arkadaşlar birazcık daha eğlenceye, DJ'lere, işte konserlere vesaire hitap ediyor. Zaten biliyorsunuz eğlence sektöründe ne kadar paranın döndüğünü. Şimdi arkadaşlar direkt CoinMarketCap'e geldim. Senso token'i buradan buldum. Şu andaki fiyatı 15 cent civarlarında. Metaverse'lerde bir düşüş oldu zaten. Hatta Metaverse değil, komple kriptolarda düşüş olduğu için bu da en çok zaten Metaverse projelerini buldu. Yani arkadaşlar zaten şöyle bir şey var ya, hani bir şeyi alacaksanız kimsenin konuşmayacağı zaman alın diye. Açıkçası ben şu anda o taktiği izliyorum. Bunlar yatırım tavsiyesi olmamakla beraber. Benim Senso hakkında en çok hoşuma giden şey supply'ının az olması. Toplamda 700 milyon tane coinleri var ve bu coinlerin 500 milyon tanesi kilitli. Bu kilidi ne zaman açılacak? Tarık işte piyasaya gelirse fiyatı düşer vesaire. Bunlar kalıcı olarak kilitlenmiş şekilde duruyor arkadaşlar. Bunların oyunları, NFT'leri vesaire var. Oralarda likidite olarak tutulan coinler. Şimdi arkadaşlar sensoriumgalaxy.com internet sitesine girdiğimde zaten göze gayet hoş gelen bir web sitesi karşımıza çıkıyor. Dediğimiz gibi arkadaşlar bu proje aslında birazcık daha eğlenceye yönelik. Biraz daha işte partilere, metaverse ortamında ya da konserlere, aktivitelere vesaire yönelik. Biraz aşağı indiğimde arkadaşlar bunların işte Starship, Prism ve Motion gibi alanları var. Metaverse dünyaları var. Hani burada dediğim gibi belli konserler oluyor. Mesela Prism bölümünde işte David Guetta'nın, işte Steve Aoki'nin ya da Black Coffee gibi ünlü DJ'lerin performansları oluyor. Ve bunun dışında da arkadaşlar diğer dünyalarda zaten kendiniz girip vakit geçirebiliyorsunuz. Ve ayrıca arkadaşlar bu Metaverse'de şöyle bir şey var. Sadece siz o Metaverse dünyasında olan bireylerle iletişime geçmiyorsunuz. Aynı zamanda arkadaşlar yapay zeka tarafından yönetilen hani bu mesela oyunlarda da var ya NPC gibi, hani onların daha akıllı versiyonları olarak düşünün. Yani yapay zekalarla da beraber oluyorsunuz. Ve arkadaşlar bunun zaten aplikasyonları da var. Burada gördüğünüz gibi kendi avatarınızı üretebiliyorsunuz. Metaverse içine girebiliyorsunuz. Ve burada Metaverse bölümüne bastığımda arkadaşlar dediğim gibi 3 tane bunların dünyası var. İşte Starship deniyor. Mesela konserler vesaire burada düzenleniyor. Aktiviteler, partiler oluyor. Bu Prism Çok güzel. Benim çok hoşuma gitti arkadaşlar. David Guetta konserleri falan oluyor burada. Ve Senso token'in kullanım alanları diyor. Zaten ortada bir metaverse platformu vesaire varsa ki bu kadar advanced, bu kadar detaylı bir platformda bunların genellikle kendi utility tokenleri oluyor. Bakın, in platform currency diyor. Yani platform içinde kullandığınız para birimi Senso. Aynı zamanda bunların NFT minting, NFT alsat vesaire işlemleri de yapılıyor. Ve benim en çok hoşuma giden şeylerden birisi ise Sensorium Metaverse dünyasının ilk canlı yayınını başlattı. Zaten buradan siz de giriyorsunuz streaming bölümüne. Watch Now dediğiniz zaman bu canlı yayın arkadaşlar. Şu anda Metaverse ortamında olan bir konser. Şuradan sesini kapatayım. Şu anda bu Metaverse ortamında olan bir konser arkadaşlar. Burada bu gerçek insanların yanı sıra bu mesela siyahlar benim görüşüme göre bu AI dediğimiz yapay zekalar ve burada olan DJ arkadaşlar bu metaverse alanında üretilmiş ve kendi albümü olan bir DJ. Hani öyle bir yapay zeka yapmışlar. 60'tan farklı tarzda, yani bunun içinde işte arabesk olabilir, hip hop olabilir ya da ne bileyim böyle tekno müzikler vesaire olabilir. Hani kendi şarkılarını içeren albümü bile var. Bakın arkadaşlar, o yapay zeka DJ'yi zaten dedim. Hani yapay zekanın zaten bir ünlüsü. Hani bu ortada duran uzun boylu var ya ve aynı zamanda işte Steve Aoki olsun, işte Black Coffee olsun, işte David Guetta olsun konserlerde vesaire. Onlar da tabii ki normal olarak böyle normal insanlardan biraz büyük. Ve arkadaşlar burada şovlar bölümü var. Şovlar bölümü genelde Prism'de oluyor. Bakın David Guetta'yı koymuşlar zaten. Hani bunlara katılmak için buradan register diyorsunuz, kayıt oluyorsunuz vesaire. Burada çıkan artistler, yani bunların anlaşmalı olduğu artistler arasında Steve Aoki zaten bilmeyen yoktur. En ünlü DJ'lerden birisi. Hani ben kendi bildiklerimi söylüyorum. Black Coffee mesela 10 numaradır. Hep dinlerim. David Guetta zaten en ünlüsü. Burada arkadaşlar white paper ve light paper var. Dilerseniz bunlara girip okuyabilirsiniz. Zaten arkadaşlar artık şöyle bir şey piyasada yok. Ya ben işte grafikleri açayım, işte TradingView'u açayım, işte oradan bir Fibonacci çekeyim. Buradan ayı bayrağı olmuş, buradan W çizmiş bilmem ne, işte aya gideceğiz falan. Bunlara kanmayın arkadaşlar. Siz eğer mesela analiz bile yapıyorsanız sizin kullanacağınız iki şey var. Yani ben öyle yapıyorum. Birincisi arkadaşlar destek, ikincisi de direnç. Yani destek dirençten ötesi bu piyasada artık geçmiyor çünkü çok manipülasyona açık. Onun için arkadaşlar ben genellikle haber takibi yapıyorum ve böyle proje araştırması yapıyorum. Yatırımlarımı ona göre yapıyorum. Ve arkadaşlar Sensorium hakkında çıkan 2-3 tane haber var. Hemen onlardan da bahsedeyim. Birincisi arkadaşlar zaten söylediğimiz gibi işte First Metaverse Streaming Channel diyor. Bu da ne? Dünyanın ilk Metaverse canlı yayın işte performansını gösteriyor. Zaten biraz önce gösterdim. Şimdi de görebilirsiniz.
Ve bunların şöyle bir şeyleri çıkıyor arkadaşlar. Şimdi kayıt kabul ediyorlar zaten. Onların da linkini aşağı bırakacağım. Oynadıkça para kazanan bir oyun inşa etmişler. Senso DApp isminde. Bu kısacası 10.000 parçalık bir NFT'leri var. NFT kart oyunu gibi düşünebilirsiniz. Hani kazandığınızda tabi Senso token kazanıyorsunuz. Onu da dilerseniz USDT'ye çevirebiliyorsunuz. Bu Senso DApp dediğimiz zaten sitesini de onu da bırakacağım arkadaşlar. Hani burada zaten join the waitlist diyorsunuz. Hani bekleme listesini beni de al. Hani buradan kaydolduğunuz zaman e-mailinizi vesaire yazdığınız zaman piyasaya çıktığında haber veriyorlar. Ve bu hangi borsalarda listeli arkadaşlar? Hani KuCoin, Poloniex, MEXC, Bittrex gibi hani büyük borsalarda listeli. Ve arkadaşlar biliyorsunuz zaten Facebook ismini Meta'ya çevirdi. O kadar yatırım yaptı. 2021 senesinde ne kadar, 1 milyar mı? Öyle bir şey yatırım yapmış ve ortaya çıkan grafikler şu şekilde. Hani 2000'lerden kalma oyunlara vesaire benziyor. Zaten öteki metaverse'lerde aynen şöyle hani grafikleri vesaire çok iyi değil. Hani onlara kıyasla bunun grafikleri mükemmel. Tabi arkadaşlar projeyle ilgilenmiyor olabilirsiniz. Ancak Senso Token'in ben geleceğini parlak görüyorum. Onun için arkadaşlar benim tuttuğum birinci Metaverse projesi bu. Şimdi istiyorsanız hemen ikinciye geçelim. İkinci de arkadaşlar Ape Coin. Ape Coin Metaverse mi Tarık, ne yaptın diyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, Metaverse ortamına girmeye başladılar. Biliyorsunuz arkadaşlar Ape Coin işte Yuga Labs'ın ortaya çıkardığı işte BuyC vardı mesela, Bored Ape Yacht Club ya da Mutant Ape Yacht Club. Hani bunun gibi birçok NFT projeleri ve markaları var. Ve en sonunda arkadaşlar Otherside diye kendi Metaverse platformlarını tanıttılar. Ve bunun hakkında çok fazla detay olmamasına karşın çok iyi olacağı bekleniyor. Zaten arkadaşlar arkasında Yuga Labs varsa, o kadar yatırımcı varsa işte Bored Ape Yacht Club'ı ya da Mutant'ı ortaya çıkaran şirket. Açıkçası ben bunun başarısız olacağına inanmıyorum ki fiyatı da şu anda bayağı bir düşmüş durumda. Bakın arkadaşlar Bored Ape Yacht Club, işte Mutant Ape Yacht Club, işte şu Kennel Club vesaire var. Bunun haricinde CryptoPunks, işte Meebits var. Bir de Otherside. Otherside dediğimiz şu Metaverse platformu. Ve benim takibimde olan diğer bir Metaverse coin'i ise The Sandbox. Çünkü arkadaşlar Sandbox'ın zaten ne kadar büyük bir rally yaptığını siz de biliyorsunuz. Hatta şuradan size göstereyim. Mesela All'a bastığım zaman görüyorsunuz 0.04 dolardan satılırken hani burada en tepede arkadaşlar yanlış hatırlamıyorsam 8 dolara kadar, bakın şurada 8.4 dolara kadar çıkmış. Hani arkadaşlar normal coinlerde, özellikle Bitcoin, Ethereum gibi birazcık daha yavaşlamış coinlerde bu 200x vesaire hikaye oluyor. Ancak Metaverse yıllarına, Metaverse dönemine, Metaverse çağına yeni yeni girdiğimiz için açıkçası ben Metaverse'de bir değil birden fazla rally bekliyorum. Sandbox'ın da sitesine girecek olursak aynı bu şekilde arkadaşlar. Hani açıkçası grafikleri benim çok hoşuma gitmiyor. Birazcık Minecraft tarzı. Hani bilmiyorum aranızda oynayan var mı da ben oldum mu olalı Minecraft'tan fazla haz etmem, grafikleri vesaire piksel piksel.
Bunu da o çeşit yapmışlar. Şu anda arkadaşlar Alfa sezon 3 oynuyormuş zaten. Hani buradan land satın alıyorsunuz. Bu land'i satın almak için de Sand token'a sahip olmanız lazım. İşte dediğimiz gibi Sand de arkadaşlar bu oyun içinde, bu metaverse dünyası içinde kullanılan utility token. Ve arkadaşlar bunun değerleneceğini düşünmemin sebebi de şu anda arkadaşlar metaverse'ler bayağı bir düşüşe geçti. Metaverse'le ilgilenen insan sayısı da zaten Google Trend'lere baktığınızda bayağı bir azalmış durumda. Ve arkadaşlar bunların supply'ına baktığımızda ApeCoin toplamda 1 milyar adet. Sandbox toplamda 3 milyar adet. Senso'dan bahsetmiştik zaten 700 milyon adet. Zaten onun için arkadaşlar Senso'nun değerleneceğini düşünüyorum. Ve üstelik bunların 500 milyon tanesi kalıcı olarak kilitli durumda. Arkadaşlar aslında dördüncüyü de ekleyecektim, Mana. Ancak Mana'dan hiç haz etmedim. Hani içinde bayağı bir zaman geçirdim. Birazcık vakit kaybı oldu. Hani bilmiyorum, bir soğuma geldi açıkçası. Ve Sandbox'ta sürekli aynı ilerliyorlar. Hani Sandbox varken zaten hani neden Mana tutayım? Hani ikisini aynı anda tutmak bana mantıksız geldi. Ama ilgileniyorsanız onun hakkında da araştırma yapabilirsiniz. O da fena değil. Yeni yeni birçok metaverse projeleri vesaire çıkıyor. Böyle projesi bilinen, güvenilmiş hani metaverse coinlerine birazcık yönelmek daha iyi olacaktır. En çok kazananlar arkadaşlar. Hiç kimse o konuda konuşmadığında bunları alanlar. Şu anda arkadaşlar metaverse hakkında kimse konuşmuyorsa hani açıkçası bu benim için bir fırsattır. Ve şunu da söyleyeyim, bu videoda ve bu kanalda anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırımlarınızı kendi hür iradeniz ya da bir danışman vasıtasıyla yapabilirsiniz. Ve arkadaşlar videoya beğeni bırakıp yorum bırakmayı unutmayın. Kanala da abone değilseniz aşağıdan kırmızı butondan abone olabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.